Yardır! Yardır kızım! Gördüm cesinde, gördüm! Haydi Kardi! Haydi Kardi!
Birleşmeye günler kaldı. Survivor'ın devre arasıdır. Tazelenmek var, doymak var, sıfırlamak var. Birleşmede psikolojik olarak yarışmacılarımız gerçekten ama gerçekten yenileniyorlar. Ve uzun bir süreyi geride bıraktıkları için onların tek amacı eksiksiz bir şekilde minimum kayıpla birleşmeye gitmesi. Ama bu bir takım için mümkün olmayacak. En ilerdeyiz. 3 olan kazanacak. Kadınlarla başlıyoruz. Merve Kardelen'e karşı. Hazır. Merve mi Kardelen mi? Artık önceki oyunları unutun. Bu oyuna tamamıyla odaklanın. Çünkü bu oyun bu dokunulmazlığın kader sayılarından geçiyor. Merve çok hızlı. Merve inişe geçti, bayrağına doğru hareket ediyor. Kardelen de sembolü koydu ama Merve suya atladı bile. Bu oyunda mesafeyi açtırmamanız lazım. Kardelen şimdi aldı bayrağını, geliyor. Merve, Kardelen. Merve platform önce çıktı. Kardelen farkı kapatabilmek için daha hızlı yüzüyor. Merve önde. Kardelen hemen arkasından suya atlıyor. Merve ikinci sembolünü almak üzere, aldı. Kardelen arkasından geliyor. Merve geliyor, Kardelen geliyor. Merve atışları önce geldi. Kardelen rakibin hemen arkasından geliyor. Bakalım neler olacak. Merve kaçırdı. Merve bu da olmadı, Kardelen de geldi. Kardelen bir. Merve hızlanması lazım. Kardelen az farkla kaçırdı. Merve bir, Kardelen bir. Merve inanılmaz bir şey kaçtı. Kim atacak? Atan alır. Merve kaçırdı, Kardelen kaçırdı. Merve bu da olmadı. Kardelen tekle geldi. Kim atacak? Kardelen! Gönüllüler en iyiler mücadelesinde 1-0 yaptı.
Abi gördüm ya.
Haydi.
Gördüm ya. Göğsünden düşüyordu, onu tutmaya çalıştım. Bu be! Döndü benim kızım.
Merve çok hızlı. Merve inişe geçti, bayrağına doğru hareket ediyor. Kardelen de sembolü koydu ama Merve suya atladı bile. Bu oyunda mesafeyi açtırmamanız lazım. Kardelen şimdi aldı bayrağını, geliyor.
Haydi Merve!
Merve önde.
Kardelen best of bu best of!
Kardelen 1. Merve hızlanması lazım. Merve 1, Kardelen 1. Kardelen az farkla kaçırdı. Kim atacak? Kardelen!
Haydi Özgür abi! Hadi Ertuğ!
En iyiler mücadelesinde gönüllüler 1, ünlüler 0. Erkeklerde sıra Ertuğ ve Özgür karşı karşıya geliyor. Hazır. Ertuğ ve Özgür. Ertuğ tabii ki beraberlik sayısını almak istiyor. Ama Özgür farkı ikiye çıkartırsa bu sefer dokunulmazlıkta işler değişir.
Hadi hızlısın, bravo!
Ertuğ, Özgür. Ertuğ önce geldi, sembolünü koydu hemen.
Haydi bravo!
Özgür de geliyor. Özgür de sembolü koydu. İki isim de dönüşte. Süratle bayraklara doğru gidiyorlar. Ertuğ bayrağını aldı. Özgür aldı. Şu anda bu oyunu oldukça tempolu oynuyor bu ikili. Ertuğ yüzüyor, Özgür yüzüyor. Sanırım başa baş bir oyun olacak.
Haydi Kandal!
Ertuğ çıktı, Özgür çıktı. Ertuğ öne geçmeyi başardı. Özgür hemen arkasında. Tempoyu bir an olsun elden bırakmıyor iki isim de. Ertuğ ayağa kaydı ama liderliği bırakmıyor Ertuğ. Önde geliyor, tempoyu hiç düşürmedi. Özgür rakibin arkasından geliyor. Bakalım neler olacak. Ertuğ 1'de 1. Özgür de geldi. Özgür Ertuğ kaçırdı. Özgür kaçırdı, Ertuğ kaçırdı. Özgür 1, Ertuğ 1. Ertuğ kaçırdı. Özgür 2 ile geldi. Atan alır. Özgür kazandı. Ertuğ hemen atmıştı arkasından.
Böyle bir son olamaz. Tek kelimeyle inanılmaz. Kaderin cilvesi diyelim artık. 2-0. Ertuğ tabii ki beraberlik sayısını almak istiyor. Ertuğ önce geldi, sembolünü koydu hemen. Özgür de geliyor. Özgür de sembolü koydu. Ertuğ bayrağını aldı. Özgür aldı. Şu anda bu oyunu oldukça tempolu oynuyor bu ikili. Ertuğ 1'de 1. Özgür 1, Ertuğ 1. Özgür 2 ile geldi. Atar alır. Özgür kazandı. Ertuğ hemen atmıştı arkasından. Haydi Nefise! Gönüllüler 2, ünlüler 0. Dokunulmazlık oyununda gönüllüler takımının alacakları bir sayı onları dokunulmaz yapacak, ödülün sahibi yapacak. Ünlülerin devam edebilmesi için kesinlikle kazanma ihtiyacı var. Nefise ve Asena karşı karşıya geliyor. Buyurun. Mücadele başladı. Çok ama çok önemli bir karşılaşma. Asena kazanırsa dokunulmazlık gönüllerin olacak. Nefise kazanmaktan başka şansı yok. Takımının tüm ümitleri Nefise'de şu anda. Sembolleri koydular yerlerine, süratle geliyorlar. Şu anda atladı Nefise. Asena da atladı. Bayrağı çekememişti Asena. Deniz'den şimdi uzanarak bayrağını çekiyor. Nefise önde. Arkadaşları kahroldu resmen bu hata karşısında. Nefise geliyor.
İşte hep diyoruz, böyle oyunlarda çok dikkatli olmak lazım. Ama tabii insanın yanında şansının da olması gerekiyor. Nefise çok önde, konsantre atışlardan önce geldi. Asena bayağı bir geride kaldı. Nefise ilk atışını kaçırdı. Bu da olmadı. Asena aldı geliyor. Nefise atamadı. Üçünü birden aldı. Asena da geldi bakalım. Eşitler. Kim atacak? Nefise 1. Asena 1 1 1. Kim atacak? Sayı kimin olacak? Asena! Asena gönüllülere dokunulmazlığı getiriyor. Gönüllüler dokunulmazlığın sahibi oluyor.
Haydi haydi geçin haydi. Bir şey söyleyeyim. Bizden kimse
yazılmayacak. Gel. Hadi bakalım. Gönüllü çektirecek. Bak o suya. Haydi.
1, 2, 3, gönüllüler.